Ee, bir gün sizi taşıyacağız olacak. Yani ben ben Zeynep Papa, iki ismim var. Ee, burası bizim evimiz, evimizin dışarı köyü. Burada depremde bina yapıyorlar. Neyse. Ee, bizim park yürüyenler işte.
Evet, şimdi evimizin, okulumuzun yolunu göster bakalım hadi.
Bir park.
Hadi önden koş bakalım.
Şimdi babam e,
Babam beni okula, seni okula mı bırakacak?
evet öğretmenim de beni takip ediyor.
Öğretmenine buradan ne diyeceksin?
Evet, sizi çok seviyorum. İlk defa ben çekmesi çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani,
İlk defa çektiğin için kalbin hızlı hızlı mı atıyor?
yani ünlü olduğu için çok heyecanlıyım.
Ünlü mü oldun sen artık?
Evet, evet tam öyle oldu. Bu arada arkadaşlar siz abone olmayı unutmayın.
Hadi gel bakalım. Atla arabaya.
Hadi. Evet, burası bizim baba arabası. Evet.
Hoş geldin benim kuşum.
Bu da babam. Şu arabada da. İşte babam.
Hadi bakalım. Yola başlıyoruz artık.
Babam da burada.